Sinem Hanım, keşke etli olsaydı dolma.
Bu bir Ege yemeği Ökkeş Bey.
Halk beni sevmiş. 80 milyon izliyor bizi.
Şerefcan, dolma yapmayı bilmiyorsan neden böyle riskli bir yemek seçtin?
Çok çalıştım. Bu yemeği en iyi şekilde sunmaya çalıştım.
Sinem Hanım, benim hingelime aynı hassasiyet gösterilmedi ama.
Bence senin hingelini unutalım biz hayatım.
Burası yarışma, hatalar affedilmez. Sızlanacaksan neden katıldın?
Burası şov dünyası da lezzet de önemli.
Simay, sanki her şey mükemmel olmalıymış gibi davranıyorsun. Ama kimse burada Michelin yıldızı almak için yarışmıyor. Kendine gel.
Ben sadece doğruları söylüyorum.
Adaletli olmak bu kadar mı zor? Hepinizin bir kusuru bulup üstüme gelmesi yetti artık.
Niye ağlıyorsun şimdi ya?
Ne gerek var şova şimdi?
Ay.
Sinem Aker'le Yemekteyiz yeni bölümüyle Çarşamba YouTube'da.